Proje dosyası oluşturma ve Access dosyasını projeye dahil etme işlemlerinden sonra veri tabanı bağlantısı oluşturma işlemine geçebiliriz. Bunun için Solution Explorer panelinde yer alan proje dosya ismi üzerine sağ tıklayalım. Add New Item bağlantısına tıklayalım. Data kategorisini ve bağlı dataset şablonunu seçelim. Artık bağlantıyı sağlayacak dataset dosyasını projemize eklemiş olduk. Şimdi sıra Access dosyasını bu bağlantıya tanıtmaya geldi. Bunun için sol bölümde bulunan Toolbox panelini açalım. Dataset kategorisindeki Table Adapter komponentini çift tıklayarak ya da sürükleyip bırakarak dataset içerisine ekleyelim. Access dosyamızı projemize dahil etmişsek otomatik olarak bu dosya listelenecektir. Access dosyasını seçelim ve Next düğmesine tıklayalım. Bağlantı sağlayan uygulama konfigürasyon dosyamızı kaydedip isteyip istediğimizi soran ekranı da onaylı bırakarak Next düğmesine tıklayalım. Table Adapter'ın veri tabanına oluşma bağlantısı otomatik olarak S Q L ayarlanmıştır. Bu bölümü de Next düğmesiyle geçelim. S Q L komutunu ekleyeceğimiz bölüme gelmiş bulunmaktayız. Bu bölümde iletişim kurulacak tablo adının eklenmesi gerekmektedir. Bu işlemi basit bir şekilde yapmamızı sağlayan Query Builder düğmesine tıklayalım. Veri tabanı içindeki istediğimiz tabloyu seçelim. Bu örneğimizde tek bir tablo bulunmaktadır. Tabloyu seçelim ve Add düğmesine tıklayarak Query Builder içine ekleyelim. Close düğmesiyle ilgili pencereyi kapatalım. Tablo içinde kullanacağımız alanları belirlemek için alan adlarını teker teker seçebiliriz. Örneğimizde tüm alanları kullanacağımız için All Columns seçeneğini işaretleyelim. Alt bölümde işlemi gerçekleştirecek S Q L cümlesinin otomatik yazıldığını görmekteyiz. OK tuşu ile işlemi onaylayalım. Finish tuşu ile bağlantıyı tamamlayalım. İşlemin ardından dataset dosyamızı kaydedelim. Artık kullanıma hazır bir bağlantı setimiz ve veri tabanımız mevcuttur. Datasetin kullanıma hazır hale gelmesi için uygulamayı bir kez çalıştıralım.